Evet, artık şu şey görünmüyor artık, neyse adı. Video çekerken kullandığım şey. Ve sırf bunu test etmek için videoya girdim. Şu an ben o video çekme artık neyse onu hareket ettiriyorum ama size muhtemelen görünmüyor. Görünüyorsa da az yer kaplıyor ekranda, o yüzden daha az görünüyordur muhtemelen. Bu sezonun Brawl Pass'ini almayacağım. Sonraki sezon Brawl Pass Plus almayı planlıyorum. Haberiniz olsun yani. Güzel içerikler çıkacak. Kostüm alma videoları zaten hani deli dolu olacak. Bir sürü kostüm var. Onun dışında Brawl Pass Plus aldım. İçeriği zaten çıkacak. Gelen kredilerle yeni gelen iki karakteri alma videosu çıkacak. Gelen elmaslarla daha fazla kostüm. Ee, işte Brawl Pass'le ilgili çok içerik var ya, bilmiyorum. <laughs> Kutu açılımı falan her şey çok güzel olacak muhtemelen. Neyse. Brawl Pass Plus bu arada çok karlı. Sırf sadece parayla alınıyor diye böyle bir hayvanlık yapmış Supercell ama olsun. Şimdi olayımız şu. Her enderliğin en kötü karakteri. Bunu oturup böyle listelemedim. Üşendim çünkü. Kendim buradan seçeceğim. Ee, hesaplaşma oynuyorum ama genel olarak bakacağım yani. Hesaplaşmada iyi olabilir karakterler. Bilmiyorum ama yani burada şey zaten e, ilk savaşçı enderliğini onu geçiyoruz, o yüzden zaten güçlü de. Enderlerde baktığımızda Nita çok güçlü, Colt çok güçlü, Bull çok güçlü, Brock bayağı güçlü zaten. El Primo hafif gücü var. Barley, Poco hesaplaşmada sönük ama normalde efsane iyi karakter. Rosa da biraz sönük kalıyor. Ama bence Barley şu anki metada kötü bir karakter. Çünkü Larry ve Lawrie veya Willow varken bir insan niye oturup Barley oynasın? O yüzden Barley alacağım. Ben bilgisayarı az önce kapattım. Kendi kendine niye açılmış bilmiyorum. Sesi rahatsız etti, kapatayım. Bu arada e, bazı insanlar görüyorum Mars, Mars bir şöhret olmasına rağmen gidip gümüş plaketi falan takıyorlar. Hani mitiği takanları anlıyorum. Bu arada aksesuar var, biraz şöyle dodge takılayım da. Mitiği takanları anlıyorum. Çünkü mitik evet güzel. Herkes mitiği yapamaz. Ama mesela herkes elmas yapabilir. Sıradan biri bile. Benim gibi. Ben Beni öldürmek için iki tane aksesuar atmana gerek yoktu Gray. Bütün, bütün maç bir tane aksesuarla ortalıkta dolanacaksın. Hani neden? Bir tane Barley öldürmek için ki ölecek zaten böyle muhtemelen. Tabii Max böyle oyuncusu ama. Neyse, Ender'i böylece halletmiş oldum. Süper Ender'di. Zaten Dynamike şu an yarı tanrı gibi bir şey. Yani Jessie'nin iyi olduğu modlar var, soygun gibi. Tick hafif sönük kalıyor ama baya yani gıcık karakter zaten, ben seviyorum. sekiz bir soygun gibi yerlerde iyi ama genel olarak maplerde iyi değil. Rico zaten fena olmayan bir karakter, güzel. Daryl da bayağı iyi zaten. Burada Penny hafif sönük kalıyor ama bence aksesuarıyla birlikte gayet güzel. Bu, bu ne bu arada? Hı, tamam. Penny remodelden sonra bunu direkt almıştım. Onu hatırlıyorum.
Ha bu arada benim dokunmatiğe zarar vermiyor. Aynen üzerine tıklıyorum hiçbir şey olmuyor. Çok güzel. Diğeri veriyordu. Onun yüzünden bazen maçlarda sıkıntı yaşıyordum. E dondurmak istersen. Ha böyle. İyiymiş hocam. Carl da bayağı iyi zaten. <laughs> Jackie. Bir de Gus var. Benim Gus'ta kostümüm mü varmış lan? İyiymiş hocam. yirmi dokuz taş değil mi bu? Aynen. Muhtemelen yani. Ama genel olarak baktığımız zaman yani bilmiyorum ama Tick böyle hafif bir sönük kalıyor gibi geliyor bana. Biraz arada balon karakteri gibi. Ve şunu söyleyeyim, bence enderler arasında bir üstünlük falan yok. Mesela şu an Dynamike metadaki çoğu karakterden daha iyi. Hatta mesela şöyle çok basitçe sorabilirim size. Dynamike mı Sandy mi? Tabii ki de Dynamike. Tabii oyunu bilen birine göre. dokuz bin kupalı bir tabii. dokuz bin de aslında oyunu bilmiş oluyor, öğrenmiş oluyor sonuçta da. Ben Tick oynarken karşıya bot atıyor ya. Atıcı oynarken botu gelmesinden nefret ediyorum. Hani kardeşim atıcı oynarken atma. Atıcı oynarken bot atma. Bunun mantığını anlamıyorum ben. Normal karakterler oynarken sabaha kadar oynarım. Eksi beş yüze falan düşer karakter. Yok, bot atmaz. Ama gider atıcı alırken bir maç kaybeder, bot atar. Günün sorusu, ben niye mal gibi Charlie aldım? Angela ve Melody alacaktım oysa ki. Ah be. Ah sana. Vah sana. Kuzey abi. Melody, Melody açmayacağım diyordum. Melody'yi bu arada beğenmiyorlar. Oyuna gelince görürler. <laughs> Yani Melody'yi beğenmeyenler, ben bir şey demiyorum. Melody yarı tanrı gibi bir şey olacak. Larry ve Lawrie'den beter olacak. Yanındaki çemberler zaten dokuz yüz vur, dokuz, bin dokuz yüz falan vuruyor. Hayvani bir karakter olacak. Sırf ana saldırısı dokuz yüz vuruyor diye beğenmiyorlar karakteri. Bo zaten güçlü biliyorsunuz. Emz zaten güçlü. Stu çok güçlü. Piper iyi. Pam balon. Frank iyi. Bibi iyi. B iyi. Nani iyi. Edgar iyi. Griff iyi. Grom fena değil. Bonnie biraz sönük kalıyor gene. Ama Pam bence daha kötü. Ya aslında Pam iyi ya şu aksesuarıyla birlikte. Var ya şurada bir tane. Aynen şu. Bizim mermilerimiz aksesuarı adını ben verdim. Yo, az önce dokunmatiğe işlemiyordu bu. Ne, ne oldu buna? Git ha. Ama Bonnie de hafif sönük kalıyor. Colette de aslında Colette de oynanmayan bir karakter. Benim şu karakterde kostümüm varmış lan. Ha, belde yok. Bele ne alabilirim? Sarmaşık bel çok güzel alırım, tamam. Kendi kendimi cevapladım. Çok akıllıyım. Ya baktığımız zaman aslında Pam de fena değil de Bonnie bir sönük kalıyor ya. Bonnie'nin harbiden kostümü yok ya. Bir tane kostümü var. yirmi dokuz taşlıkları kostüm sananlar oyun oynamasın. Şey sayanlar.
Bu arada saf altın Larry ve Lawrie falan oyuna eklenirse muhtemelen saf altın Larry ve Lawrie alan insanların ya otizm hastalığı olduğunu ya da annesinin ve babasının eldivenle sevip acıkınca o eldiveni yedirip öğretmenlerin de canı sıkıldığı zaman zorbalamak için gösterdiği biri olabilir ve karakter o kadar yavaş ki telefonda falan kas, kasma olduğunu düşünüyorum şu an. Bonnie, Bonnie bu kadar yavaş mıydı? Kolay yeter, dur sakin ol. Sen bir YouTuber'sın, ben senden korkuyorum. Aa, ben de YouTuber'mışım, yaşasın. Şu T M S C bir olayı ne bu arada veya Zero Bot olayı? Bilen, bilen var mı? Bilen biri. Sürekli karşıma çıkıyor. Özellikle düşük kupada veya bot attığında. Tabii oyunda bot diye bir şey yok da düşük kupa atıyor her zaman. Bot diye nitelendiriyorum. Çünkü düşük kupalar bot gibi oynar. Evet, mantıklı değil mi? Bu neye yarıyor? Hiçbir işe, tamam. Öf, vallahi canım sıktım be. <gasps> Ultim geldi, hemen basmalıyım. Basayım da sekiz bitten yavaş koşayım. Hadi El Primo Reis, adamsın be. <laughs> Onu da Bibi öldürdü. Aslında kazanıyorum da bot atıyor. Ben bunları bu, karakter, bu karakterlerle oynamadığım için. Aslında kromatikler için ayrı bir şey mi yapsam? Ben daha önce kromatik seçmedim değil mi? Kromatikleri anmak için bir de kromatik şey yapacağım. Kromatikleri gizemden saymıyorum şimdi. Zaten destansı kromatik vardı gerçi de yani seçmedim. Bunu seçtim, o yüzden sayılmaz. Şimdi burada Cin, evet mid karakteri, e, alanı kontrol etmek özelliğine sahip falan böyle ama ne bileyim üç yüz vuruyor sırf canını doldurmasın diye saçma sapan. mister P de kötü aslında. Harbiden lan Cin yedi yüz yıllık karakter oğlum. Oyunun ilk gizemlerinden bir tanesi. Niye kostüm yok? Neyse. mister P de çok kötü. Sprout iyi zaten. Sprout'u biliyorsunuz. Byron hafif sönük kalıyor burada gene ama gene arkadaşınıza can falan verirsiniz. Bilmem ne yaparsınız. Ya aslında Byron bence en kötüsü ya. Aynen. Bakayım bir de. Hani harbiden Byron hiçbir işe yaramıyor ya. Hasarı az. Yeni map gelmiş. Map ne? Bakayım. Arkadaşlar en kötü karakter Byron falan değil. En kötü karakter şey Buzz. Bu arada Buzz'ın yeni kostümü mükemmel. Hani şu sonraki sezonda gelecek. Yani yarın gelen değil. Ondan sonraki sezonda gelecek. Brawl Pass Plus'ı yarın, yarın evet yalın almayı düşünüyorum böyle. Yalın ayakla alacağım. <laughs> Yarın almayı düşünüyorum ama kesin de bir şey yok. Yarın alırsam videosu gelir falan filan. Bir günde iki video yüklemem lazım o zaman, dur. Onu ben bir sorayım da. Merhaba hocam. Oradan sabaha kadar vuracaksan yükünü çalarım ama.
Hocam amacın ne? Hani tamam gidiyorum, tamam senin habitatın tamam. Ya reis, otizmli misin? Hani ben bu arada şey değilim böyle. Hani gelip de aa otizm diye bak falan diye oturup dalga geçmiyorum. Bu şey olarak yani. Ee, evet abimizi annesi babası eldivenle sevmiş. Acıkınca da o eldiveni yedirmiş ama ne de olsa intikamımı aldım. Ya Spike şimdi sen mi başlayacaksın? Saf gümüş Spike ne ya? O kadar değersiz altın var mı? Ya abicim, abicim yani neden? Adam beni öldürmek için ulti attı lan duvara. Bir de hesaplaşmadayız yani, savaş topu olsa neyse. Ve ben nasıl dördüncü oldum? Valla hepsine ilk dörde giriyorum. İstesem giremem. Benim Crazy Killer diye arkadaşım. Ha, hatırlıyorum lan ben bunu. Aga be, yayınlara giriyorduk. Bu otuz kaydı bir aralar. Şimdi efsaneviler de ya genel olarak aslında baktığımızda Spike zaten mükemmel. Crow zaten mükemmel. Leon zaten. Benim bütün efsanevilerde kostümüm var lan neredeyse. Sen de yok tamam. Amber'da var. Meg'de yok. Kit'te zaten. Kit'te kostüm yok değil mi? Aynen. Olsa da almayacağım da neyse. Surge'de yok ama alacağım. Şu Brawl Pass'i aldıktan sonra şu mükemmel. Yenisini de alabilirim. Onun efektine bakmadım. Ama bu güzel şimdilik. Orman. Harbiden benim lan yirmi dokuz saçlı saymıyorum bu arada. Bütün efsanelerimde neredeyse kostüm var. Çok güzel. Ama hani sen de şimdi savaş topunda iyi. Meg ya. Spike, Crow, Leon iyi. Sandy savaş topunda bir şey var böyle. Ee, aksesuar sayesinde gol atma potansiyeli var. Amber fena olmayan bir karakter zaten. Şu kostümden sonra iyice bayılmaya başladım. Yani kostüm vardı zaten de öldürme efekti geldikten sonra. Meg kötü, Surge mükemmel, Chester e, mükemmel. Şu Cordelius eskiden ha Surge Cordelius saymıyorduk zaten aynen. E tabi en kötüsü Cordelius arkadaşlar. Cordelius çok güçsüz. Corde hashtag Cordelius buff. Şey hashtag buff Cordelius. Meg'i alıyorum. Çok güçsüz karakter. Bayağı sönük kalıyor. Hani ultisi böyle iyi. iki bin falan vuruyor ayı gibi ama yani karakter bir kere zaten hiçbir moda uymuyor. Soygun belki. Harbi aslında soygun iyi de sen de savaş topu iyi. Ayrıca Sandy ile çoğu modda gidiyor. Sadece savaş topu da değil. O yüzden Meg daha iyi. Şey Meg daha <laughs> kötü. Evet arkadaşlar, Mandy ile hiçbir mod oynanmıyor. Mandy daha zevkli. Mandy daha zor bir karakter olduğu için daha çok seviyorum. Dön aynen, bak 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 nasıl da Türk oyuncu dönüyor hemen. Hemen cacık dönüyor abimiz. İyileşiyoruz ama iyileşemeyiz. İyileşemeyiz. Haram haram. Haram. Bir de havalı güneş gözlüğü emojisini attı. Şimdi bana ulti atacak. Ruh hastası. Hesaplaşmadayız. Ultin kolay mı doluyor? Vur iki tane öleyim ya. Hani bu kadar mı zor adam almak anlamıyorum ki. Sırf toksiklemek için ulti atıyor adam.
Neyse iyi oldu. Hem zaten videonun süresi de kısaldı. Of, Angelo abim be. on saat sonra gelecek. Adını bile söyleyemiyorum ama olsun. Tamam, şimdi kromatikler zamanı. Destanslara geri geldim. Süper Ender kromatik yok. Süper Ender... Ya oğlum kromatikler niye gitti ya? Oturup ağlamalık. Şimdi Gale zaten savaş topunda bir ara içinden geçiyordu. Şu anda içinden geçiyor ama eskisi kadar iyi değil. Colette biraz sönük kalıyor, evet. Güçsüz karaktere bayağı. Muhtemelen Colette seçeceğim. Yani ben fena değil aslında. Soygun şey soygun diyorum. Ee, şey maplerinde gidiyor. Adını unuttum. Knockout maplerinde gidiyor. Ash iyi hesaplaşmada. Savaş topunda da iyi zaten. Lola fena bir karakter değil. Çoğu moda uyuyor zaten. Sam şu anki metada güçsüz. Bir ara metanın içinden geçiyordu. Ben seviyorum. Zaten güçlü de bir karakter bana kalırsa. Ben de güçlü bir karakter. Güzel karakter. Seviyorum. Maisie e, hasarı çok fazla ama bayağı zor karakter yani. Yeteneği olmayan biri Maisie oynayamaz. İsterseniz iç içe olun. Hareket eden herhangi bir rakibe oto basarsanız tutmaz. Öyle bir karakter Maisie. Kromatik değil lan. Pearl bayağı güçlü karakter zaten. Otizmli karakteri. Hmm, başka ne var? Al ya Lou. Lou zaten güçlü karakter. Lou'yu biliyorsunuz zaten. Oo, Lou'yu bilmiyor kimse, evet. Ruffs yani güzel falan. Buzz. Yeni gelen çok güzel de bunu da hiç bırakmak istemiyorum aslında. Güçlü karakter gene zaten hiper şarjı içlerinden geçiyor. Fang çok güçsüz karakter. Hashtag buff Fang. Eve bazı maplerde gidiyor, su olan maplerde. Janet de çok kötü. Ama yani Janet de kötü aslında. Aynen. Janet de Colette arasında kaldım. Bir bakayım da. Buster, Otis, Artie zaten yani. Ee, bitti mi lan kromatikler? Yok, bayağı kromatik vardı aslında. yirmi üç tane mi ne kromatik var? Ben bazı kromatikleri unuttum. Charlie var mesela. Ee, şuradaki iki tanesini, e, şuradaki şeyleri gördüm. Buster'la Otis'i. Onları saymadım sadece. Artie var. Zaten söylemiştim. Charlie var. Yani Janet'le Colette arasında kaldım. E, Janet en azından uçuyor kaçıyor bir şeyler yapıyor da. Colette'in herhangi... Colette, aslında Colette soygun da iyi de. Ya, kararsız kaldım. Şu modda iyi değil ama Janet bazı modlarla gidiyor. O yüzden Colette'i alıyorum ben. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ee, savaş topundaki tank haritalarında çok güzel mesela. Bir ara tank metası vardı. Tank metası yüzünden yeni bir meta oluştu. Anti tank metası diye. O metada mesela Colette çok yaygındı. Herkes savaş topunda Colette alıyordu. Bilmem ne yapıyordu.
Ama anti tank yani güzel meta değildi. Saçma sapan şeyler vardı. Da reis be. Yapma be. Şimdi iki bin üç yüz vuruyor, ne kadar fazla falan diyenler olabilir de olmaz bence de, neyse. Canı ne kadar fazlaysa o kadar fazla vuruyor. Mesela azaldıkça az vuracak bayağı bir. Ve ben e, adama navigasyon cihazı taktım. O sayede buldum. Hile diyenler demesin. Çok açıklayıcı oldu ama. Ve ben bu Gray'e inat ettim. Ben artık Gray'i de sevmiyorum. Toksik karakter olarak görüyorum. Ya bir karaktere beş yüz lira verme destansı ya. Hani destansı karakter oynamak için niye bu kadar heveslisiniz? Az önce ne oldu? Neyse ne olduysa oldu, çok da umurumda. Neyse de, e, kromatikleri de bu şekilde yapmış oldum. Tabi artık kromatikler yok falan ama olsun. Kromatikler adamdır. Kromatikler kraldır. Kromatik, kroma, kromatikler her şeydir. Aslında bugün iki video ya yarın iki video yüklerim olmadı aman. Ha, yarın perşembe, yarın güzel bir gün. Beynimi böyle kandırıp sabah erken kalkmakta yorulmuyorum. Size de öneririm. Aslında harbiden yarın güzel bir gün. Çünkü yarın şey var. Ee, ne var? Yarın hiçbir şey yok ama olsun, güzel bir gün. Evet. Ee, şimdi en sevdiğim YouTuber oluyorum ama adını hatırlamıyorum çünkü sekiz yaşındayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, slime deniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube'da bildirim vermiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yetmiş sekiz milyar katrilyon abone olmak için abone olun arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar orası çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuna vurma arkadaşlar. Arkadaşlar yedi milyon katrilyon sekiz milyar like atıp like butonunun içinden geçmeyi unutmayın arkadaşlar. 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 En sevdiğim YouTuber'da olduğuma göre YouTube'daki bildirime bakabilirim. Sonra videoyu kapatabilirim. Ayıpsın Mete abi. Neyse o zaman videoyu burada bitireyim ama videoyu bitirirken havalı kostüm olan havalı bir karakter seçmem lazım. Şimdi kostümümün çok harika olduğunu maalesef söyleyemeyeceğim. Al şuradan Mega Crow'u, aynen güzel. O zaman benim kapanışım yok. Benim girişim de yok. Zaten girişe gerek de yok. Direkt konuyu anlatarak giriyorum videoya. Ama kapanışta sıkıntı yaşıyorum. Direkt kapanmam gerekiyor. İlk defa izleyenlerin haberi olsun.